1451 yılında 2. Murad'ın tahttan feragat etmesiyle Fatih Sultan Mehmet ikinci kez Osmanlı tahtına geçti. 19 yaşında genç bir padişah olan Fatih, tahta çıkmasının hemen ardından Osmanlı İmparatorluğu'nu daha da güçlendirmeyi hedefliyordu. Fatih Sultan Mehmet'in tahtı devraldığı dönemde Osmanlı İmparatorluğu'nun başlıca hedeflerinden biri İstanbul'du. İstanbul, Bizans İmparatorluğu'nun başkenti ve Hristiyan dünyasının en önemli dini merkeziydi. Bu nedenle Fatih, bu kenti fethetmek için planlar yapmaya başladı. İstanbul'u fethetmek dönemin en büyük askeri zorluklarından biriydi. İstanbul'un surları çok sağlamdı ancak Fatih Sultan Mehmet askeri dehası sayesinde kuşatma için önceden hazırlıklara başladı. İstanbul'u kuşatacak büyük bir ordu kurdu ve bu kuşatma için özel bir top yapımı talimatı verdi. Fatih Sultan Mehmet, İstanbul kuşatması için tarihsel olarak çok büyük bir yeniliğe imza attı. Dev top üretimi, onun askeri zekasını gözler önüne serdi. Bu top, o dönemin en büyük kuşatma silahıydı ve İstanbul'un surlarını yıkmak için büyük bir avantaja sahipti. Fatih, sadece top yapımıyla kalmadı. Ayrıca kuşatma için çok sayıda mühendis ve topçudan oluşan bir ekip kurdu. Bu ekip, kuşatma makinelerinin üretimini üstlenerek İstanbul'a doğru ilerlemeye hazırlanan Osmanlı ordusunun en güçlü silahlarını oluşturdu. Fatih Sultan Mehmet, İstanbul kuşatmasını çok yönlü bir şekilde planladı. Şehri denizden ve karadan kuşatma için stratejik noktalara Osmanlı ordusunu yerleştirdi. Ayrıca boğazı kapatmak için İstanbul önlerine zincirler çekilmesi gibi yeni taktikler de geliştirdi. Fatih Sultan Mehmet, Osmanlı donanmasını da etkin bir şekilde kullanarak İstanbul'u hem denizden hem de karadan kuşattı. Boğazı kapatan zincirlerin üzerinden geçebilecek yeni gemilerle donanmada önemli bir rol oynadı. Ancak asıl strateji karadan yapılan kuşatmanın başarıya ulaşmasıydı. İstanbul'un kuşatılması kolay olmayacaktı. Şehri koruyan Bizans surları bir orduyu tutacak kadar sağlamdı. Ancak Fatih Sultan Mehmet, şehri kuşatma için 53 gün boyunca kararlı bir şekilde savaştı. Bizans İmparatoru 11. Konstantinos şehri savunmaya çalıştı fakat Fatih'in inancı ve askeri gücü sonunda İstanbul'un düşmesine neden oldu. Ve nihayet 29 Mayıs 1453'te Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethederek tarihe geçecek bir zafer kazandı. Ayasofya camiye çevrildi, İstanbul Osmanlı topraklarına katıldı ve yeni bir dönem başladı. Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'un fethiyle sadece Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırlarını genişletmekle kalmadı, aynı zamanda tarihin en büyük askeri başarılarından birini elde etti. İstanbul artık Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti olmuştu ve Fatih Sultan Mehmet, Fatih unvanını alarak tüm dünyaya gücünü göstermişti.